Evet, yanımda yine çok tatlı bir kadın var. Ben bayılıyorum Seçkin'e. Seçkin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen? En sevdiğim mini elbiseleri yakıştırdığım kadın Seçkin. Buyurun bakar mısınız? Mini mini bir kadın yani.
Seviyorum ve mini elbiseler giymeyi eskiden beri.
Ayakkabısındaki yeşile baktım ama kıyafetinde de yeşiller var. Ve lacivertler var. Yani detaylar müthiş.
Teşekkür ederim.
Ne kadar zamanda hazırlandın bu geceye mesela?
Dün karar verdim gelmeye. Bugün zaten bu elbisem dolapta duruyordu. Ayakkabılarım da dolapta duruyordu. Oh, Aynen ikisini birleştirdim. Böyle bir kombin çıktı.
Bir saç, bir makyaj.
Saçımı da evde kendim yaptım.
Buyurun, buyurun. Bunlar hep...
Kaşlarımı kendim kestim.
Aa, gerçekten.
<laughs> Uzamışlardı, gözümün içine giriyorlardı. Aldım, kestim makasla. Saçımı topladım, geldim. Makyajımı da kendim yaptım.
İşte hayatı güzelleştiren başarılı kadınlar. İki çocuğu var kadının. Saçını da kendi kesiyor, saçını da kendi yapıyor, makyajını da yapıyor. Budur işte. Başka söze gerek var mı?
Teşekkür ederim.
Ee, hayatı güzelleştiren kadın deyince aklına ne geliyor bir kadın olarak?
Hayatı güzelleştiren kadınlar gelince anneler geliyor aklıma ilk önce. Ben de bir anneyim. Ve annelerimiz gerçekten hayatımızı güzelleştiriyor. Ve onlar bizi nasıl yetiştirirse zaten ilk eğitimi onlardan alıyoruz. Biz de öyle bir insan oluyoruz. E, bence hayatı e, kesinlikle anneler hayatı güzelleştiren.
Ben zaten sokakta bir çocuk gördüğüm zaman annesini analiz ediyorum. Çünkü o çok önemli. Anne, ilk eğitim, ilk öğretmen her zaman anne.
Ama bazen dinlemiyor çocuklar.
Ha, işte or- orada bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Orada pek araya girmiyorum ben.
Evet, öyle de bir durum olabiliyor.
Harikasın, iyi eğlenceler.
Çok teşekkür ederim.